Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere kaşık turşusu yapacağım. Bunun için iki baş sarımsağımız var. Küçük küçük doğradık bunları. Yarım kilo havucumuz var. Kesme şekerden biraz daha küçük doğradık. Aynı şekilde biberimiz var karışık. Acı biberimiz, kırmızı, beyaz biberimiz var. Kornişon turşumuz var. Yarım kilo o da. Biberimiz de yarım kilo. Hepsi yarımşar kilo. Kesme şekerden biraz daha küçük büyüklükte doğradık hepsini de. Yarım su bardağı tuzumuz var. Yarım çay bardağı da limon tuzumuz var. Bir şişe sirkemiz var, sirkemiz var. Şimdi yapımına geçiyoruz. Şimdi bütün malzemelerimizi bu kabın içine koyuyoruz. Karışık biberimizi koyuyoruz. Yarım kiloydu. Havucumuzu koyuyoruz. Kornişon turşumuzu da salatalığımızı da koyuyoruz. Limon tuzumuzu koyuyoruz. Yarım çay bardağı. Salamuralık tuzumuzu da koyuyoruz. Yarım su bardağı. İki baş sarımsağımız vardı. Onları da ilave ettik. Şimdi bunları karıştıracağız biraz. Evet, şimdi karıştırdık malzememizi. Sirkemiz vardı. Şişemizin yarısını döküyoruz içine. Biraz daha koyuyoruz. Evet. Şimdi bunu bir kenara alıyoruz. Bunu sabaha kadar bekleteceğiz. Kendi suyunu da bırakacak. Ara sıra karıştırabiliriz. Bir gece bekleteceğiz bu malzemeyi böylece. Ağzını kapatacağız. Evet, bir gece beklemek üzere hazır malzememiz. Evet arkadaşlar, bir gece beklettik turşumuzu. Gördüğünüz gibi bayağı bir sulandı. Şimdi kavanozlarımıza koyuyoruz.
Evet, şimdi bu kadar doldurduk. Üzerine sirke ilave edeceğiz. Evet, turşumuz hazır. Bir hafta sonra yiyebilirsiniz. Afiyet olsun.